Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Temmuz Perşembe gece yine Amerika Saratoga yarışları devam ediyor. Hepinize bol şanslar diliyorum. Saratoga'da dördü çim pistte ve beşi de kum pistte olmak üzere dokuz koşu koşulacak. Birinci koşu akşam sekizi beş geçe başlıyor. Birinci altılı ganyanda ilk ayağı. bin sekiz yüz metrede maiden koşu, dişilere ait bir koşu aynı zamanda ki ben genelde yurt dışı yarışlarında kırk elli lira limitlerinde kalmaya çalışıyorum şablonumu oluştururken. Ama bildiğiniz üzere özellikle Amerika'da çok fazla at çıkıyor ki bugün özellikle çok fazla yedek safkan var. Yine muhtemelen at çıkacak birçok ayaktan. Dolayısıyla biraz daha fazla at yazıyorum şablonuma. Birinci koşuda üç at yazdım. İlki dört numaralı Inventing, sonra beş numaralı Aunt Note ve son olarak da üç numaralı She's Kin eşit şanslı olarak görüyorum. dört, beş ve üç birinci koşudaki sıralamam. Saratoga'da ikinci koşuda yine maiden koşu, iki yaşlı İngiliz tayları bin yüz metre çim pistte maiden'dan çıkmak için koşacaklar. Birçoğu zaten ilk kez koşacak. Burada en az beş atta çıkacak arkadaşlar, koşamayacak. Şu anda on bir ile on beş arasındaki beş tay yedekte. Yukarıdan at çıkmaz ise bu beş safkanda yarışa katılamayacak. Önceliğim zor bir yarış zaten. Hazırlıkları, son galoplarına da baktığımda birbirlerine yakın geldi bana. Zor bir koşu. Koşarsa on beş numaralı Spinning Colors benim önceliğim olacak. Sonra yedi numaralı üç yüz elli bin dolarlık yedi numaralı Munnings'in yavrusu Show 'Em Your Heels ikinci önereceğim safkan. altı numaralı Snow Evening Frosted temsilcisi, üç numaralı Sufle, sonra dört numaralı Little Lindsay, iki numaralı Flat Footed ve son olarak on bir numaralı Cairo Prince'in temsilcisi John Velazquez idaresindeki Lady Jasmine benim sizlere önereceğim e, taylar olacak arkadaşlar. Sıralamam on beş, yedi, altı, üç, dört, iki ve on bir. Üçüncü koşu bin üç yüz metre kum pistte koşulacak satış koşusu. E, satış e, fiyatları da safkanların on iki bin beş yüz dolar. Dolayısıyla bu gibi yarışlarda bazen çok ters bir at gelebiliyor. Zaten satış fiyatları on iki bin beş yüz, çok düşük bir fiyat. İstikrarsız safkanlar var. üç numaralı Boldiş tabi e, performansına baktığımızda rakiplerinden epeyce önde. E, A G F olarak da şu anda yüzde altmış yediyi buldu. Benim de önceliğim e, Boldiş olsa da E, sürpriz olabilir. Yanına rakip yazmak isterim. yedi numaralı e, Somebody ve iki numaralı Auburn Hills üç numaranın rakibi olacaktır kötü koşması halinde. üç, yedi ve iki diyorum üçüncü koşu için. Saratoga'da dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlayacak saat yirmi bir kırk dokuzda yine bir maiden koşuyla bin dört yüz metre kum pistte. E, tek olarak önereceğim e, safkan altı numaralı Oceans Rivers olacak. Son yarışlarını hep kafa burun fotoda kaybetti. Bugün e, Javier Castellano ile artık e, aynayı önde görsün diyorum. Tek diyorum altı numaralı Oceans e, Rivers için. E, biraz riskli olsa da ki e, hem birinci altılı ganyan hem ikinci altılı ganyanı e, etkileyen bir safkan e, ve zor bir yarış aslında, bilmiyorum. Yanına rakip yazmak isterseniz öncelikle e, üç numarayı değerlendirin derim. E, dört numara veya beş numara. Bunlar da e, derece olarak birbirlerine yakın. Hatta birçok yarışta e, birbirlerini de geçtiler. Ama altı numara son iki yarış özellikle kafa burun bitti. E, bugün için meydandan çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tek diyorum. Beşinci koşu açık bir yarış. E, iki bin sekiz yüz metre kum pistte Brixton e, Stakes olarak koşulacak. Buradaki safkanların performansına baktığımızda bir numaralı Furlis özellikle rakiplerinden bir iki adım önde. Gerçi son koşusunu e, buradaki rakibi iki numarayla yakın ara bitirdi ve o koşuda dört numara da vardı. E, Por-, Portos. E, ama daha önceki koşularına döndüğümüzde de çok daha büyük yarışlarda katıldı ki T J K'nın verilerinde de muhtemelen yanlış e, veri girdiler. Bir önceki ikinciliğinde altmış yedi bin dolarlık bir yarışta ikinci olmuş gibi T J K yazdı ama e, yanlış bir bilgi yazdılar. E, hiç alakası yok hatta. Bir önceki ikinciliği, e, bir milyon dolarlık yarışta ikinci oldu ki, e, birincilik ikramiyesi altı yüz bin dolar, yani toplam ikramiyesi bir milyon dolarlık koşuda koşup ikincilikte kaldı. Yani burada koşması da yani bu, bu koşu bana göre, e, bire, bire nazaran düşük koşu. Yani burada koşması da benim, e, ilginçime geldi. Ben yanına yine de, e, o gün beraber koştu dört numaralı, e, Portos. E, o gün pek yarışa gitmediğini düşünüyorum. Pek isteksizdi. O gün Fraven Pirat ile buranın sürprizini yapabilir. Tapit'in temsilcisi, hastasıyım. E, onun için bir ve dört yazacağım beşinci koşuda.
Birinci altılı ganyanın son ayağı maiden satış koşusu. Dişilere ait bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. Burada da on bir ile on altı e, arasındaki tüm safkanlar yedekte. Yani en az altı at çıkacak buradan. E, ben sıra numarasıyla, ki zor bir yarış, sürprize müsait bir yarış olduğunu söylemeliyim. Ben sıra numaralarına göre e, bir, üç, dört, beş, yedi, dokuz, on, on iki, on üç ve on altı numaralı safkanları e, yazmanızı öneririm. Dediğim gibi zor bir yarış. Performanslarına baktığımızda birbirlerine çok yakın performans sergilediler. E, bir satış koşu zaten beklentilerin altında kalmış safkanlar kırk bin dolara satışa sunulacak. E, ben burada bir, üç, dört, beş, yedi, dokuz, on, on iki ve on üç ve on altı diyorum altıncı koşuda. yedinci koşu bin yüz metre çim pistte koşulacak. üç at değerlendirmemi aldım. İlki sekiz numaralı Boston Tea Party, sonra bir numaralı Evan Singh ve beş numaralı Legend Can't Die. E, bu koşu için yeterli olacağını düşünüyorum. sekiz, bir, beş. Burada çıkan, e, çıkacak olan yine safkanlar var. Zaten dokuz numara jokey deklar olmadı. dokuz, on ve on birde burada yedek arkadaşlar. E, yukarıdan bir safkan çıkarsa koşabilir. on veya on bir koşabilir. Ama en az üç at, üç at, e, buradan çıkacak arkadaşlar. sekizinci koşu bin sekiz yüz metre mesafede kum pistte e, bir ile on numaralı safkanlar ekürü olarak yarışa katılıyor. Önceliğim dört numaralı Prince e, Discipline e, olacak ki e, iyi bir ekürünün safkanı. iki koşu koşup doksan dört handikap aldı e, safkan. E, sonra yedi numaralı mister Breadwinner, bir numaralı ekürülerden Dangerous Edge ve son olarak altı numaralı Great Workout. Benim sizlere önereceğim safkanlar olacak. dört numara biraz önde olsa da yedi, bir ve altı benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar. Amerika Saratoga'da son koşu sıfır sıfır otuz dokuzda başlayacak. iki bin iki yüz metre çim pistte koşulacak bir koşu. Burada bir numarayla on iki numara ekürü ve Kantarmacı ekürüsünün safkanları ama yedekteler. Zaten genelde yanlış hatırlamıyorsam Kantarmacı ekürülerine Eric Kendall ve Jose Lezcano biniyordu. Bugün ikisi de yok üstünde. Muhtemelen yarıştan çıkacak ikisi de. Koşarlarsa da gönülden başarılar diliyorum. Önceliğim burada beş numaralı Baltus olacak. Manuel Franco idaresindeki Avrupa orijinli safkan. Bir adım önde görüyorum rakiplerinden. Sonra iki numaralı Cold Hard Cash, dört numaralı Running Spirit, yedi numaralı McLovin ve son olarak da dokuz numaralı Safkan. Benim sizlere önereceğim safkanlar olacak. Sıralamam beş, iki, dört, yedi ve dokuz. Altılı ganyan son ayağında deyip bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.